Sevgili takipçilerim, yine klasik eserleri tanıtmaya devam ediyorum size. Türk Edebiyatı'ndan, e, Tanzimat Edebiyatı'ndan Çok Bilen Çok Yanılır. Recaizade Mahmut Ekrem'in oyunu bin dokuz yüz on dörtte yazılmış. Maraş naibi yani kadısı Azmi Efendi Kaymakam Edip Efendi'yi çekememekte, onu azapta bırakmak için hiçbir fırsatı kaçırmamaktadır. Kaymakamın kızını Halep valisinin oğluna nikah, nikahlayacağı haberini alınca bir oyunla buna engel olmak ister. O sırada alacağı kızı uzaktan olsun görmek için seyyah derviş kıyafetinde Maraş'a gelmiş ve kendisini ziyaret etmiş olan valinin oğlu İhsan Bey'i işi bozmak niyetiyle kaymakamla tanıştırınca niyeti aksine çıkar. Kaymakamın kızı da bunun intikamını almak için kendini Kahveci Hasan Ağa'nın kızı Ayşe diye tanıtarak naibin dairesine girer. Naip çok beğendiği Ayşe ile evlenmek için kendi karısını boşar ve Ayşe'yi alır. Oysa asıl Ayşe çolak, topal, çopur, hafif akıllı, çirkin bir kızdır. Naip Azmi Efendi oynamak istediği oyunun kurbanı olur. İyi okumalar diliyoruz.